Herkese merhaba, ben Burak, arkadaşım Erdem ve Hasan. 5 günlük bir Kazdağları kampı yaptık. Kış kampı yapalım dedik. Neler yaşadık Erdem? Biraz bahsetsene.
Bir tane ev yaptık streçten, 70 lira maliyetli. İlk gün. İçine de sobamızı yaptık çamurdan eski usulle.
Güzel bir sobamız oldu.
Aynen.
Borusu var. Evi bu arada bıraktık.
İki gün bizi çok iyi kurtardı. İlk gün hava yağmurluydu, soğuktu. İkinci gün 3 saat mi yağdı? 3-4 saat dolu yağdı.
3 saat dolu.
Her taraf bembeyaz oldu. İyi korudu bizi. Sonra hava güzel, dışarı takıldık.
Peki biraz yemekler hakkında bahsedelim.
Of, menülerimiz çok zengindi.
Hasan sen de yemekler.
Yemekler bende. Her gün farklı bir şey yedik. Neler yedik?
<laughs> İlk sabah sucuklu yumurta yaptık galiba.
İlk gün sucuklu yumurtamızı yaptık. Patatesli yumurtamızı yaptık.
İkinci sabah patatesli, sosisli yumurta vardı.
Aynen, sosisli yumurtamız vardı.
Onları geçin. Onları herkes yapıyor kampta.
Akşam ne yedik?
Akşam neler yaptınız? Mesela
İlk kalamarlı, ahtapotlu
Aynen.
deniz ürünleri gecesi.
deniz ürünleri aynen.
Tantuni vardı.
O tantuni ikinci gece mi yaptık?
Tantuni yaptık. Evet,
Tantuni.
İkinci gece tantuni yaptık.
yılbaşı gecesi tantuni yaptık.
İşin en güzel yanı hem Çan'dan hem Bayramiç'ten köylülerimiz geldi. Masamıza misafir oldular. Mükemmel bir gün geçirdik desek yeri var. Halaylar <laughs> çekildi, oyunlar oynandı.
Türkmen abiler fenaydı. <laughs>
Çıkmasını bekledik.
Gece özellikle kurt sesleri, çakal sesleri ve göz göze geldiğimiz domuzlar vardı. Tabii bir de şöyle bir şey oldu. Gelen köylü abilerimiz de bize kurt daha önce gördüklerini söyleyince geceler daha da eğlenceli oldu bizim için. Bayağı keyifli bir kamptı. 5 gün ciddi anlamda bir soğuk hava mevcuttu. Yani yaklaşık gece 2 derece, 1 derece sıfırın altına düştüğü oldu.
Soğuktan su içemedik.
Yani şöyle bir şey var. Yağan dolu herhalde 3 gün falan yerden kalkmadı ve tanecik halinde duruyordu. Yani işte aldığımız buzlu yiyecekler kesinlikle çözülmedi.
Sıcak şarap yaptık.
Sıcak şarap mutlaka kışın kamplarda yapılması gereken
Oo, sıcak şarap
Üçüncü gecenin bombası sıcak şaraptı.
en önemli içecektir yani bizim için. Doğaya çıkarken eğer 4-5 günlük kamplar yapılacaksa bunu tecrübe ettik. Yani bir streç olması lazım bir korunak yapmak için. En önemlisi tel, bahçe teli. Bir tane pense mutlaka bulunması lazım ve baltanızın olması lazım. Yakacak için de şöyle bir şey söylenir Kazdağları'nda bu mevsimde. Havanın nemli ve yağışlı olmasından dolayı kuru odun bulma şansınız hiç yok. Tabii kesilmiş odunlar var, etrafa düşmüş odunlar var ama nem yediği için yanmıyor. Yola çıkmadan önce kampa bir gazlı bez yapmak gerekir.
Aynen.
Birkaç tane ne bileyim belki çıra, kuru odun gibi genel ateş tutuşturucu malzemeleri almak gerekiyor yanımıza.
Biraz da tutuşturmalı kuru odun.
Neler yaşanmış? 5 günlük bu kampı bir <laughs> videoya sığdırmaya çalıştık.
Husqvarna. <laughs>
Husqvarna reklamı da çektik. <laughs>
Herkese şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Size iyi seyirler, mutlu yıllar.
Yapıştır.